Herkese merhaba, ben Altan Atasever. Bugün 20 lirayı 20 lirayla hayatta kalmaya çalışacağız. Yani ben bu 20 lirayı katlamam lazım abi. Katlayacağım. Bu 20 lirayla bugün geçecek. Hayatta kalmaya çalışacağım. Yani istesem ben bunu yerim. Bugün bitiririm, giderim aga markete. Alırım çikolatamı, yerim, biter. Ama ben bunu ne yapacağım? Katlayacağım. Nasıl katlayacağım? Ben dün gece uyurken bir aklıma geldi. Su satacağım. Bugün gideceğim bunu 20 lirayla alabildiğim kadar su alacağım. En ucuz marketten. Satacağım. Nasıl satacağım? Onu da ilerleyen vakitlerde göreceğiz zaten videoda. Ha bir de yanıma tesisatlı geldim. Şimdi hava sıcak. Soğutmak için yanıma bunu getirdim. <laughs> Baksana, böyle soğutacağım ben bunu. Sulara böyle koyacağım, soğutacağım. Bu yani benim tesisatım bu bugünlük. Ayrıyetten bunu aldım. Hadi videoya geçelim. Hem de bizim başka... Ha. Hadi geçecek ya gel. Ha bu arada bu içeriklerin devamının gelmesi istiyorsanız mesela 20 lira olur, 50 lira olur bir videoda. Bir videoda 100 lira olur. Onu katlamaya çalışıyoruz. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu tarz videonun devamını getirmemi istiyorsanız aşağıdan beğenip yorumlara da beğendik aga niga falan yazmayı unutmayın. Hadi geçelim marketimize abi. Soğuk su bakalım. Ha var işte. Abi su ne kadar acaba?
2 lira oğlum işte.
Abi bakar mısın?
2 lira işte.
Umarım 2 liradır. Eğer 2 lira değilse
Tane falan al işte.
10 tane alıyor.
Tamam.
20 lira var ya. Dur bakayım ne su.
Oğlum ben zaten sözelciyim yani. Salcı adam burada fizik.
Tamam oğlum. <laughs> Tüm videonu mu çekeceksin abi? <laughs> Oğlum kolunu kırarım ha. Kanka şu şey yap. Çanta.
Lan oğlum.
Kanka.
Kanka al çantanı. Tamam.
Oğlum ben çantamı taşıyacağım videoda ama. Sen onu koy, ben şey
Kanka.
Oğlum al poşete koyarsın işte.
yaparım. Abi su ne kadar? Ha evet.
O zaman taşı.
6, 8.
Az şöyle bir geç.
Bunları da al.
Biraz da
Sularımızı aldık aga. Şimdi ödemeye gidiyoruz. Satacağız aga. En ucuz yer A101 sponsorum.
bassana.
O suyu da alsana kanka. Bir tane kaldı ama.
Alamıyorum ki. Aga vantilatör.
Kanka yeter ama. 10 tane. Böyle.
20 lira 25 kuruş.
Suları aldık. Poşetten dolayı 25 kuruş daha verdik ama o da sizin sadakanız olsun bu. Aldık suları. 10 kilo değil mi Murat? Kaç kilodur bu?
Aga bak 1 gram su.
Aga 1 litre su 1 kilo.
Lan bir Aynen işte ben de onu demeye.
Tamam işte o zaman 15 kilo falan vardır tahmin.
Yani burada şey kaç su var burada?
10 tane su.
5 kilo.
Tamam işte 10.
Ben
Şimdi arkadaşlar ben bu suları katlamam lazım, satmam lazım. Aldım 2 liraya, ben bunu şimdi 5 liraya satarım mesela. Ticari zekanız olması lazım ya.
hepsini satsan aga 50 lira. 50 lirayla ne yapmayı düşünüyorsun?
O da bir başka videonun konusu. <laughs>
50 lirayla kanka borsaya gir. Halka arza kat.
Oğlum harbi biz çoğu ilkel mi davrandık?
Lan
Bence 50 lirayla bir 5 oranlı kupon yap.
<laughs>
mantıklı ha.
Hatta 20 lirayla direkt öyle mi yapsaydık ya?
Harbiden.
Oğlum farklı olur.
Kanka ben Ezan okunuyor.
Benim bugüne bir kuponum var.
Haramları. Şimdi bu suları satacağız bir şekilde. Şimdi meydana geçelim. Hem de bizim <laughs> her şeyi bunu diyeceğim değil mi? Evet meydana geldik, sularımızı aldık. Geldik de meydana abi. Ama benim aşırı anksiyetim tuttu tamam.
Benim de ankastram.
<laughs> Benim şimdi anksiyetimi bir şekilde yenmem lazım oğlum, ne yapacağız?
Sen de sosyal anksiyete mi?
Benim aklıma bir tane video geldi. Şu videoyu izleyip de anksiyetesi geçmeyen kim var ama? Hadi başlayalım. Gidelim satalım ha, ışıklar ışıklar. Kime satacağız abi? Satıyorum abi, alacağım. Almıyor kanka kimse.
Oğlum ışıklara gideceksin.
Abi. Su alır mısın abi? Kimse almıyor. Işık yanmamış ki ama ışık yanmıyor. Su ister misin abi? Su alır mısın abi?
Su lazım mı abi?
Ne adım abi?
Yeni mi abi?
Sağ ol.
Kaçırdık. Su alır mısın abi? Su alır mıydın? Kanka harbi çok zor ya. Allah emekçilerimize zeval vermesin abi. <laughs> Harbi diyorum kimse almıyor oğlum. Nasıl satacağız? Elimize patladı. 20 günde hayatta kalsak ölmüştük şu an. Daha da gelmem ben.
Sen soruyor musun adamlara?
<laughs> Vallahi.
Valla ne diyorlar?
Adamlar ama iyi niyetli. Ben korktum biri ince vuracak diye korktum. Oğlum, ha, dur satmaya. Ama kimse de yok ya. Su ister misin? Su ister misin abi? Abi su alır mıydın? Abi su ister misin? Oğlum kimse almıyor ya. Ben alacağım onu. Oğlum sizi görüyorlar belki o yüzden lan.
Oradayken satabildin mi sen?
Sattım mı?
Kaç tane sattın reis?
Bir tane sattım ya.
Bitirdiysen alalım gidelim yenisini alalım bir tane daha.
Oğlum bir şey diyeceğim. Siz alsanız ala. Ben çekiyorum. Siz çekmiyorsunuz sonuçta. Siz alsanıza kanka su. Abi soğuk su ister misiniz? Soğuk.
Yok sağ ol kardeşim.
Evet.
Toparladığın giriş nerede kardeşim?
Gösteriyor abi şu şeyde.
Sol yapıp sağ mı yapacağız?
Aynen. Su almazsın abi. Oğlum işlek caddede yok ki çekelim. Biz şey yapalım. Anasını satayım konuşamıyorum. Ne yapacağız daha? Satamıyoruz. Bir kişi alsa diyeceğim ki tamam olacak. Bir kişi alsın.
Sen satmayı bilmiyorsun.
Al, ne yapacağım oğlum? Al sen sat amına. Hadi hadi. Hadi kanka hadi.
Abi
Bu merkez aldı lan.
5 lira.
Oğlum o suyu bitirsin tamam mı? Helal lan.
Satıyor oğlum baba.
Oğlum benim tipten mi kaybediyorum lan harbi ben.
Alalım. Oğlum ağzın laf yapacak.
Oğlum aynı şey dedim, mikrofon takılı.
Neden?
Oğlum bu nasıl 5 lira? Adam iş için al.
10 lira desem adam 10 lira verecek daha öyle bir adam.
Harbi mi lan? Keşke onları.
Oo sattı reisim ya, eyvallah. Tamam oğlum ver ya, ben devam ederim onları. Tamam sattım ya, adam mısın?
At oğlum, babadan öğrendin.
Aynen.
Devam et.
Aynı şeyleri diyorum oğlum, ben şeyim sana. Su aldım.
Evet. Öyle yapıyorsun oğlum da.
Doğru dedin lan.
Biraz samimi ol. Mesela dedim ben abim su alır mısın dedim.
Ben de diyorum ki abicim su alır mısın? Abicim mi sıkıntılı?
Abicim de oğlum gay gibi ama.
Neyse ışıklar yandı da. Ya kapat ben gidiyorum. <laughs> Hepsini ben işeceğim oğlum. Arkadaşlar bunu öğrendik. 20 lirayla hayatta kalamıyorsunuz. Ya harbi kimse almıyor lan. Kameradan dolayı. <laughs> Sen kamera yokken almıyorlar değil mi?
Kamera kimse
Ben son kez çıkarım aga, daha da çıkmam.
Vurma oğlum sor.
Aga canımız tehlikeye atıyoruz, yok ya ben gidiyorum. Oğlum utandım lan. Niye böyle bir video çekiyoruz ki biz? Hayatı sorguladım şu an. Abi şu an hayatı sorguladım ve evde oyun videosu çekeceğim. Abi su alır mısın? Su alır mısın? Harbi. Su ister misin abi? İstiyor musun? Su. Su. Alır mısın? Efendim? Yok abi. YouTube çekiyorum aynı. Almaz mısın abi su? Bence bir tane 5 lira var. Herkesin ucuza satıyoruz abi. Eyvallah. Eyvallah reis. Bir suyu 10 liraya sattam, dedi ki YouTube'da destek olayım dedi. Buradan abiye selam olsun video izliyorsa. Öpüyorum abi seni. <laughs> Ha.
10 liraya mı sattın? Helal lan.
Adam 5 lira dedim, 10 liraya verdi.
Bak şuna yapış yapış yapış.
Oğlum 10 lira. Mafya falan çıkmasın diye. Abi ki TikTok mu çekiyoruz? Su ister misin? Su ister misin? Su ister misin? Yok kanka daha satamam. 15 lirayla bence kâr. Dur lan 25 lira yapayım ama.
5 lira zarar.
Bence kalan su da bizim aga. 5 liraya 10 su aldım, öyle düşüneceksin oğlum bu hayat.
5 liraya 10 su almadın oğlum. 8 su aldın. 8 kaldı.
O da iyi. Motorcuya sordum, adam dövecek mi lan az kalsın.
Motorcu haklı abi.
<laughs> Oğlum şu bir tane daha satacağım ya, Allah yok mu ya? Alsana oğlum, niye almıyorsun? 5 lira. Niye almıyorsun?
Param yok.
Ben vereceğim lan sana.
Vallahi.
Su alıyor mu?
Onu da alayım.
Hangi? Sattık arkadaşlar. Bir videonun da sonuna geldik. Su alır mıydı kanka?
Yok abi sağ ol.
Vallahi. 4 lira mı?
Yok yok abi.
Bedava.
Yok yok sağ ol.
Tamam mı? Hayır. Yok kanka almıyor ya. Emekçilerimize helal olsun eyvallah. Bugün de bunu deneyimleyelim dedik aga, ne olacak? Ne çekiyorum videoya? Benim çekiyorum. Kapa lan şunu. Bana bir enerji patlaması geldi lan. <laughs> Böyle birine ben su almazmış aslında. Şimdi zabıta gelse dese ki su mu satıyor? Seyyar değilim ki, ayakta geziyorum. Seyyar oluyor mu?
Aga şu anda
Parası neyse verek ama.
Oğlum koş koş.
2-3 tane daha satmıştın yani şu an.
Şu git.
Alır mıydın abi? Soğuk da ama <laughs> sen kaybettin. Bir ışık daha çıkarım, ondan sonra çıkar giderim. Kimse almıyor oğlum. Niye kimse almıyor ya? Ben 5 liradan 5 lira para mı kanka? 1 dolar bile değil.
Su alır mıyız abi? Kaç kanka kaç, polis geldi. Kanka polis geldi kaç diyorum, samut gibi duruyor karşımda. Oturan insanlar genelde susan insanlardır. Gidip de bir şey mi satsak? Oturan insanlara mı satsak da acaba? Kanka siz ne yapıyorsunuz ya? Meydana geldik de arkadaşlar. Suyu ben nasıl satacağım ki? Nereden çektik o videoyu? <laughs> Anet yok daha güzel bence. Yani 20 lira hayatta kalmaya çalışıyoruz. Böyle düşün. Şu ortaya geçeyim kanka. Su diye bağırayım. Ama oğlum şimdi zabıta mabıta kovalamasın ama bir. Dizeyim kanka böyle bir su satıyoruz. Su alır mıyım abi? Kanka çiğ köfte yanında su gider ha, biliyor musun?
Ne?
Ne su 4 lira mı? Kanka sen alıyormuş gibi yapsa sen git. Yani ben satıyorum sana. Sen de uzaklaş kanka, insanlar kameradan dolayı. Kanka uzaklaşsana git. <laughs> Allah Allah, kovuyor mu?
Reis su var mı ya? Bana bir tane verebilecek misin?
Oh, hell no, man. What the fuck, man? Get your ass on.
Çekelim mi? Oğlum zabıtalar saat 5'te bitiyor diye biliyordum ben. Bitmedi mi? Ama şarkı söylüyor deriz hani su ister misin abi hani? Boğazım kurumuştur, anladın?
Teşekkürler.
Helal olsun abi. Abi boğazım kurumuştur belki, bir su alır mıydın?
Bu var da abicim ya.
Ha var mı ya?
Var ya.
Biter.
Al abi.
Biz atalım abi, biz de destek çıkalım. Şöyle 10 lirayı atayım.
Abi gerçekten alabilirsin bak.
Yok hocam sağ ol. Ben hatta su ikram edeyim abi.
Alabilirsin.
Sen sanatçı adamsın.
Abi böyle ama olmaz.
Bizim sanatçıya ihtiyacımız var abi.
O zaman parayı alacaksın abi.
Yok abi.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, elimizde kalan para bu. 20 liradan bu kaldı. Hayalindeki gibi olmadı. Arkadaşlar bir sonraki videoda da bu kazandığımız parayla da Türkiye'nin en elit, en zengin semtinde bir gün geçirmeye çalışacağız. Yani 10 lirayla bir gün geçirmeye çalışacağız kısacası. Arkadaşlar video 10 dakikayı geçmez diye korktuğumuz için biz de kendi aramızda bir yarışma yapalım dedik. Okay. Değil mi? Kavga.
Bir saniye.
Gel şöyle. Biz de su içme yarışması yapacağız arkadaşlar.
En iyi.
Gelin lan buraya.
Tabii sen kendini network oluşturman.
Kalan sularıyla su içme yarışması yapıyoruz. Kamera sen 3 deyince başla. Başla.
1, 2, 3.
Dişlerim dondu. Ana. <laughs> Nasıl bitirdim <laughs> Haydi kamera şey var oğlum.
Lan. Ulan.
Oğlum hava sıcak. Serinledin ama daha ne istiyorsun?
Kanka bu ne şimdi? Bu ne oğlum?
Özür dilerim. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Video beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Yorumlarda fikrinizi belirtebilirsiniz. Videodan çıkarttığımız şey emekçilerimize helal olsun. 20 lira hayatta kalmaya çalıştık. Ayrıyetten de su satmayı da yani ticaret yapmayı da deneyimledim ufak çaplı da olsa. Bu kanalı zaten genel olarak deneyimlerimle dolacak, taşıyacak. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.